Evet. Sağ ol la. Ne yaptın? Aleykümselam.
Osman Gökçek. Bak güzel kardeş, ben seni tanımam. Hayatımda senin yüzün dahi görmedim.
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Yük boşaltacağım.
Ben senin babanı iyi tanırım. Melih Gökçek'i. Geleceğiz dosyasına.
Yazıları okuyamıyorum ki, kör olmuşum ben ya. Almanya aman kapaklar Ahmet. Böyle yapıyor. <laughs> Arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Hatay'a selam. Bursa'ya selam. Mamak. Babak. Ne olur bak. Nereye bakayım ben? Ya arkadaş boynum büküldü okuyacağım diye. Şöyle dursan oğlum. Aşağı düşüyormuş. Ben de diyorum niye bu durmuyor la? Tövbe estağfurullah. Kırıkkale'ye selam. Burak Koçer.
Isparta'ya selam Keçiören. Aleykümselam. Abi seni seviyorum. Sağ ol Burak. Veysel Ateş. La bu niye düşüyor arkadaş? Sakat mıdır nedir bu ya? Mardin. Ah kurbanım be. Foruma sana. Neredesin? Kerestecilerdeyim daha. Aleykümselam uzman. Uzman Production. Çorum Marmaris selam gelsene. Geleceğim lan Muğla'ya geleceğim. Babam tırcı. Tahmin ettim. Bizi kim sever zaten ya. Bizi niye sevsin insanlar zaten dayıcım. Berlin. Mustafa. Almanya. Kanka. Danga. Banga. Banga seviyor. Ben de seviyorum. Hadi bir konu açın da. Benim de kayınpeder kalmayacak. Aleykümselam. Bu araba var ya, devamlı çalışıyor burada lan. Aslında yeni araba almak lazım. Abi devamlı da short satınca insanlar sıkılıyor. Güzel içerik olmayınca. Ya bu işi yapmanız önemli değil ki. Konu Süper Lig, Samsunspor. Evet. Süper Lig'de. Yani. Ne yani? Abi, abi benim annem öldü. Ciddi mi söylüyorum Burak? Ne zaman? Niye? Ne oldu? Ben hangi takımlıyım? Kardeş aslen Galatasaraylıyım. Sonra Trabzonsporluyum. Sonra Ankara güçlüyüm. Sonra Samsunsporluyum lazım. İki gün önce yapma Burak. Kanser. Burak çok zor ya. Ben de kardeşimi kaybettiğim için bilirim bu işleri ya. Bir insan var ya salaklaşıyor biliyor musun? Sen şu an Aleykümselam. Sen şu an bir şey anlamıyorsun biliyor musun? Mehmet abi böyle bıyık bırakmam kaç seneni alır diye. Ben Ankara'da sürekli şehir içi yapıyorum Ömer abi. Taahhütlü benim arabam.
Bıyık. Ya Burak'ın annesine öldü. Benim de Burak diye kardeşim öldü biliyor musun? Vites topuzu ya Gökdeniz. Benim de aynıydı. Ee, vites alt merkez diyorlar da boş ver. Lan abi kafan ağrımıyor burada. Tesbihini çek Allah de. Tamam mı Muhammed? Trigger seti üç bin yedi yüz iki bin beş yüz nasıl fiyat Skoda? Ben anlamam ya. Ya Burak, benim Burak diye kardeşim öldü. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Adı Burak'tı da. Ben zaten Ankara'dayım kardeş ya. Bu YouTube'da izleyenler bizi Instagram'dan etmiyor. Şehirler arası beni göremezsin abi. Şehirler arası çalışmıyorum ben. Ben iki bin on yılında kardeşim Burak öldüğünde yemin ettik biz yola gitmedik abi. Sadece T R T çekimleri için Konya'ya gittim. Başka uzun yola vurmadık arabaları. Ben nereliyim? Ben Trabzonluyum. Ankara Bağlılıyım. Ben hep Ankara'dayım. Ben Ankara doğma büyümeyim kardeş. Yeni mahallede oturuyorum ben. Başın sağ olsun kardeş ya. Zor da bir şey diyemem ki. Annesi ölmüş adama ne denir ki abi? Bir şey olacak diye şehir içine dönmedik biz kardeş. Benim ailem izin vermiyor. Tek kaldım ben. E, e, olacak evin içinde de olur kardeş. Beni izleyen tek kız benim. Yok Rüveyda, çok bayan kardeşimiz var. Yapılır, niye yapılmaz? Her iş yapılır ya. Hiçbir iş yapmamaktansa boş iş yapmak daha iyidir. Boş iş. Siz milletin lafına bakmayın. Alın, verin, satın. Bizi kamyonculuk körledi abi. Gel bak ya. Başın sağ olsun Burak ya. Bayram geliyor. Anne yok. Bu işler zor da. Sen nerelisin Burak? Ben Bala Karadalaklıyım. Annem Üçömlü. Babam Karadalaklı. Bir tarafım Aşıkoğlu. Çorum, Çorum. Çorum'un neresi? yirmi ikiyi sattık dayı. Davdanlılısın hacı. Selam söyle oralara kardeş.
Aleykümselam, ne oldu? Çorum Hacı Osman Köyü. Herkese ya. Yo dün de yattık akşama kadar. Kafam ağrıdı, yatacağım diye. Aleykümselam Musa. Kafam ağrıdı. Belgesel seyrettim. T R T belgeselde. Kaplanlar, tavşanlar, yılanlar. Çerkeş'e selam. Aleykümselam Kahraman. Gelemem kardeş, işim var ya. iki bin bir toz alıyor abi, ne yapacak? Nasıl toz alıyor lan? Çaykara'ya çok gittim. Benim amcalarım orada, dayılarım. Senin de Emir. Şey. Ya bu saçıma ne oldu benim arkadaş? Allah Allah. Lan bir jöle süreyim bari. Çekmecelerden mi alıyor? Oğlum deli misin sen? Sağ ol Yılmaz. Merhaba Lord. Çekmecelerden ne diyor la bu? Çekmecelerden toz mu alır oğlum? Ee Burak iş bitmiş. Burak o iş bitti. Abdullah Eren. Sana bir şey söylesem rahatlar mısın? Çaykara Ataköy. Hayır. Eğridere kardeş. Gorgorası. Burak sana bir şey söyleyeyim mi? İşlerim iyi Egemen. Uğraşıyorum da ya. Baban da beni bıraktı. Oh güzel. Aferin sana. Cüneyt. Aleykümselam. Burak seni rahatlatır mı bilmem ama. Öbür dünyada anne evladından kaçacakmış. Günahlarına kefaret olmaması. Biliyor musun bunu? E, Hasan e, evde tekim. Hasan şöyle bir durum var. Şimdi Trabzon'da olan bir Ankaralı olsaydım Ankaralı yazardım arabaya. Şimdi Ankara'da Ankaralı yazmanın bir esprisi yok. Anladınız mı? Şimdi Trabzon milliyetçisiyim, Ankara milliyetçisiyim. Yani milliyetçisiyim derken severim, gurur duyarım. Ee, yani Ankara'da olduğum için Çaykaralı. Babam bir buçuk aydır konuşmuyor. Allah bilir ne yaptın Egemen.
İsveç'e selam. Ankara'da tek merkez Kızılay. Ben ne bileyim ha, ben anlamıyorum. Önceden Ankaralılar şey zannederdi. Bütün güzel kadınlar Kızılay'da diye. Halbuki alakası yok. Kızılay'da oturan yok ki. Herkes bu taraftan oraya gidiyor. Süsleniyorlar ya ara. Ben kendime bakayım. Ne iş yapıyorsun Burak? Kaç yaşındasın sen ya? Buhar kazanı. Bilmiyorum, bakman lazım. Orkoğan. Antep'e selam. Erdem Umut. Ankara'dan selam. E sen kaç yaşındasın ha? on beş mi? E teyzen halan yok mu? Nasıl tek kalıyorsun? Kardeşin yok mu? Beş gün sınav oldu. Okul. Ula bizi kuzeyden de yorulduk. Sınav, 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 sınav. Ee, sen ne yapıyorsun ki? Anlamadım. Nasıl? Baban niye gitti? Azerbaycan'dan Bakü'den selam. Teyzem, halam vefat etti. Oğlum sen yalan mı söylüyorsun yoksa lan? Ne, bir şey, bu işin sonu kötü de. Bağla'dan damat alacağız ne diyorsun? Kız verilir mi diyor. Bilmiyorum ki Cüneyt, adamına göre yani. Şimdi hapçısı da var, topçusu da var abi. Abdullah Eren maşallah. Baba başka kadına bak. Ne olacak şimdi? Okumadığıma pişman mıyım? Değilim ya. Değilim. Okusam ne yapayım? Atama bekleyecektim hala. Biz ne karıyı bulabilirdik ne parayı bulabilirdik. Neyi bekliyorsun diyor. Vinççiyi bekliyorum. Ben kırk beş yaşındayım abi. Hacı Bey bu adam boş bırakırlar mı? Selam dayı. Ali kendim yemek yapıyorum diyor. Okuyan ne oluyor ki? Hiçbir bok olmuyor. Bu ülkede bir bok olmadı okuyan. Anca işte okudum diye işte. Hiçbir şey olmadı. Yalan diz boyu. Kolay gelsin inşaat mühendisi. Kendi işini bırakıp. Hüseyin bilmiyorum yani. Yurt dışına bugün götürseler giderim abi. Ailemi de alır giderim. Bir dakika durmam. Yani Allah'ın bildiğini kulda her gün dua ediyorum. Almanya, İsveç, İsviçre. Vallahi gitmek isterim ya. Ben buraların adamı değilim dayı. Aynen Taha, ne yapacağım? Bok. Oh ya yani amirin olacak, memurun.
Ee, silah hakkında her şey. Hakkari dereceye geldim ben kardeş. Askeriye yük boşalttım. Battaniye getirdim ve bir de orada Besta Karakolunun karşısına kömür ocağı var bilirsin. Oraya çalıştım ben dayıcım. iki bin yedi iki bin sekizde bu arabayla. Hakkari, Şırnak, Cizre beni iyi bilir. Bağlan neyi meşhur diyor. Bağlan'ın hurdası meşhur. <laughs> Yani Tokatlıyım, İzmir'de yaşıyorum. Araba Tokatlı yazıyor. Bana göre bu yazı bu arada Tokat'tan da var. Dedim abi bayramda Tokat'tayım. Tokatlıyız. Ben değil, Bakır'daydı. Normalde değil, hırdayısım. Yaklar. Bağla'da dolmuşçu var, tuhafiyeci var, milletvekili var, esnafı var. Bir sürü hikaye abi. Ya Egemen boş ver, ne yapacaksın ya. Süleyman ben çarşambadan evliyim kardeş, Samsun'dan. Şefaatli'ye gittim, benim çocukluk arkadaşlarım var Yozgatlı. Ben Samsun Çarşamba'dan evliyim arkadaşlar. O yüzden Vezirköprü falan bize tırıs tırıs. <laughs> Soma. Soma'ya da geldim. Kömür getirdim. Çok. Maden getirdim. Kömür getirdim. Ben de bağlı alayım. Ee, P U B G oğlum oynuyor benim. Çorum'a selam. Çorum merkeze selam dayı. Kürt müsün diyor. Yo. Trabzonluyum dayı. Babam on yaşına kadar şefaatli yaşadı. Konya'ya selam. Bir yaşınızı yazsanız bana. Taşımadığım mermer şey taşımadım ya. Blok otuz iki otuz yedi. Ne taşımadım? Meyve de taşıdım. Limon çektim Adana'dan Karabük'e. on iki mi? on sekiz, on dört, on dokuz, otuz, otuz iki. En fazla otuz iki. En fazla yirmi sekiz, on üçe gireceğim. Ha. Bir ay sonra askerlik. Hüseyin iyi maşallah. Ya kes. Tırcılıkta para var dayı. Sert çalışırsan ayda yüz milyar para kazanırsın. Kango hikayesi. Dert de taşıdık. Abi selamünaleyküm. Ay, en yakın planıyım inşallah dayı. altmış. Emirhan saçmalama oğlum. altmış yaşında Emirhan diye isim mi var ya? Abdullah da sekiz yaşında herhalde.
Bilmiyorum ki Abdullah, herkes senin gibi olsa keşke kardeş. Adam altmış yaşında davar gibi yorum yapıyor. Ne yazmış o gün hele biri? Gevşek misin yazmış. Kadir gecesi bir basacağım ana. Tövbe. Biz de mi girsek tır? Girin la girin. Vallahi bak tırla sert çalış yüz milyar para kazanırsın. Bak bu bilgiyi size kimse vermez. Ama sert çalışmak ne demek biliyor musun? Hey!
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyiyim. Arabada oturuyorum.
Harika. Abi şey lazım ya, ben kamyonetin yazlık lastiklerini takacağım da onu kim yapar düzgün balansını falan?
O ne demek lan?
Yani normal taksi lastiği yapanlar bunlar balansını falan yapamıyorlar ya, bunlar eşekle mi yapıyorlarmış, bir şeylerle yapıyorlarmış.
Bilmiyorum ki abi. Rot balans şeyi de var ya.
Ya mesela
Kirazlar petrol var ya.
normal lastikleri nerede değiştiriyorsun sen?
Kara Mustafa'da.
Nerede o?
Oğlum adamı etiketledik ya. Ben mal mısınız siz? Siz nasıl üniversite okudunuz ya? Orada Kara mı? Seni etiketliyorum, bu adam nerede diyor millet.
Takip etmiyorum.
Onu etiket. Aç, videonun altına ne yazıyor?
Ben takip etmiyorum. Hangi video?
Sen nereden biliyorsun benim lastik değiştirdiğimi?
Bilmiyorum.
Ne, nasıl bilmiyorum? Sen beni izlemiyor musun lan?
Bakmıyorum. Ben telefona çok fazla bakmıyorum gün içinde.
Ha. Onlar senin arabayı yapamaz. Bunlar taksi lastiği yapıyor.
Hı hı.
Senin arabanı kim yapar biliyor musun?
Kim yapar?
Kirazlar, petrol var ya, Opet.
Evet.
Hurdacılara solda gelirken.
Tamam, bildim bildim.
Onun içinde lastikçi var, Rot Balans.
Hı hı.
Oraya git. Kadir'in oğlu de, Kadir de. Kadir'in oğlu var orada.
Tamam.
Çaykaralı'nın selamı var de. Benimle ilgilenecekmişsiniz de.
Kadir'in oğlu.
Kadir'in oğlu var orada çalışıyor, benim lastikçi arkadaşım var. Kadir de. Beni tanıyor.
Tamam.
Geçen ben orada egzoz muayenesi yaptırdım B M W'nin.
Tamam. Ya bunun balansını düzgün yapamıyorlar biliyor musun? Önceki şeyler.
Hmm.
O yüzden sana soramıyorum seni.
Oraya git oraya. Onlar, onlar yapıyor.
Normalde lastiğe geçiyorum
Otobüsleri falan yap.
Tamam abi. Görüşürüz.
Tamam kardeşim, dikkat et. Ya arabacılık yapıyorum. Balansçıyı bana soruyor. Cumhur geri geri gelirken yani duygu sömürüsü yapma. <laughs> Orhan bana mı diyor? Ee, geri geri gelmenin püf noktası kardeşim ayna kullanma, bir de beynin ters çalışacak. Yani bununla ilgili e, boş yerlerde geri geri hmm, çalışma yapabilirsin. Mesela iki tane su bidonu koyarsın kardeşim. Gidersin oraya geri geri, yani pratik. Bu işin. Aleykümselam. Herkes arabayı tanıyor ya.
He Akın. Şey diyeceğim arkadaşlar. Ya, ya tırcılıkta aynen traktör gibi ama geri vites takacak. Ha Orhan boş ver. Oğlan yazsın. Annem öldü diyor. Kimse annem öldü diye yalan söylemez ya. Neyle video çekiyorsun diyor. Ha bununla Samsung A otuz üç. Kardeş. E, tırcılıkta en önemli şey pratiktir. Yani emekliyim aynen Yunus. Yunus sen niye benim emekliliğe taktın? Hayırdır kardeş? Ee, pratik abi. Tırcılıkta her şey pratiktir. Yani devamlı geri geri geleceksin. Yani bir şeyi öğrenmek için zaten sürekli yapmak gerekiyor. El alışacak, beyin, el, vücut, göz, hiza, beyin yapısı. Maraş'a konacak. <laughs> Maaşa konacak. Yani diyeceğim pratik abi, biz de anamızın karnında öğrenmedik. Aleykümselam. Herkes yapabilir her işi. İnanın Yozgat'a selam. Kamyonculuk çok zor bir meslek değil. Zaten bir yere kadar. Ben kaç yıldır yapıyorum? Ya profesyonel şekilde askerden önce bir beş sene ehliyetsiz kullandım. Askerden önce bir iki sene kullandım. Ya on üç yaşından beri kamyonun üstündeyim dayı ya. Bak kilometre diye bir şey yok kardeş. Şuradan on metre ileriye yük götürürsün, iki milyar alırsın. İstanbul, Urfa, Adana, Hatay, Mardin, İzmir yaparsın. beş milyar kazanamazsın. Kamyonculuk böyle yani. Yani kamyonculukta kafayı çalıştıracağım. Bir de çevren olacak. Ha, ben şimdi buraya boşalttım. Buradan şuradan bir mal yükleyeceğim. Karşıya boşaltacağım iki milyar. Anladın mı? Bu işler böyle yani. Bu iş gelir ne kadar diyor. Çok. Sayamayacağımız kadar para var. Viyana'ya selam. Alalika banga, dari banga, banga, la li la la li la la li la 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 langa, la. Abi tırcılığı öneririm, yapın arkadaşlar. Ya kötü bir meslek değil o iş ya. Az çevren olur, insan tanırsın. beş trilyonun varsa yap. Abi selamlar, hafta sonu yakınımıza tırdan kopan tırlar. Mantıklı, evet doğru Yunus. Yıkamacı meşhur olmuş kardeşim, o yüzden sağda solda meşhur oldum ben diyormuş. Biz de tamam abi büyüksün diyoruz. Eyvallah dedik. Sustuk yani. Tabii canım Emre, ben de otuz senedir otuz beş senedir araba sürüyorum yani. Orhan tamam, beni seviyorsanız daha yazışmayın.
Kamyon motor rodajı ne lan? Aynen aynen Mehmet ya. Yani her yerinde Ankara çevre yolunda. Tüm kaptanlara yapılmaz diye bir şey yok tırcılık ya. Aman ömürü bir yerde tüketeceğiniz kardeş. Ha orada ha burada. Nerede mutluysan orada kalacaksın. Sevmediğin kadınla ömür geçer mi? Sevmediğin işle ömür geçer mi dayıcım? Adam bak yüklemiş gidiyor dayıcım. Abdullah ben küfür etmiyorum bak. Ben, sen benim küfürlerimi duymadın daha. Çaykara'ya ne zaman gidiyorum? Nazım mutfak, Nazım'ın Nazım'ın mutfağı mı demek? Nazım's. Yazın gideceğiz. Man kaç kilometrede? altı yüz seksen binde dayı. Evet. A ee.
Çaykaralı.
Bu kim lan? Nereye gidiyorsun oğlum, ne var?
Araç almış.
Sağa gelsene, mal gibi sola zıplıyorsun. Ne yedin?
Baba. Karnın aç.
İyi yapmış. Tırcılığa kaç yaşında başladın? Tırcılığa bu tırı aldığımda başladım. Kamyoncu çocuğuyum. Kamyonun içinde yani.
Dayı.
Ne la?
Ben aşağı bakkaldan sigara almaya gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Git abi.
Alayım.
Arkadaşlar dur. Benim düşmanım geldi de.
Alayım bir şey alayım mı? He, Çaykaralı.